Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.
Sol Parti, halkın acil sorunlarına sahip çıkmak, bu tek adam diktesi altındaki karanlık düzeni değiştirmek için yürüyüş başlatıyor. Halkı sokakta aç bırakan, salgında depremde öldüren bu zulme son vermek, haramiyet saltanatını, iktidarını yenmek için birlikte yürümeye çağırıyor. Halkın vergileriyle zenginleşen vurguncu müteahhitlerin, kamu kaynaklarıyla beslenen tarikatların halktan aldığı her şeyi geri almak için bu mücadeleyi birlikte yürütelim. Bu sömürü baskı düzenini değiştireceğiz. Değiştirmek için birleşelim.
Lamicimi yok. Özel hastaneleri, okulları, özelleştirilen kamu varlıklarını, vurguncu müteahhitlerin servetlerini kamulaştıracağız. Laiklik yoksa karanlık var. Laiklik yoksa din sömürüsü var. Halkın dini duygularını sömüren meczupların orta çağ karanlığını yeneceğiz. Laik bir ülke kuracağız.
ABD'nin, NATO'nun tüm askeri üsleri kapatılmalı. Ekonomik bağımlılığa son verilmeli. Emperyalist şirketlerin elindeki her şey alınıp hepsi ülkemizden kovulmalı. Sol Parti tam bağımsızlık mücadelesinin kararlı sürdürücüsü olacak. ABD, NATO, emperyalist tekeller gidecek, tam bağımsızlık gelecek.
Tüm emekçiler, yurtsever emekçi milyonlar, birleşelim. Umut başka yerde, başka güçlerde değil. Tek umut halkın örgütlü gücünde. Örgütlü gücümüzle bu karanlığı, kötülüğün iktidarını, saltanatı yıkalım. Eşitliğin, özgürlüğün, kardeşliğin ülkesini kuralım. Solda birleşelim, örgütlenelim, örgütlü gücümüzle değiştirelim.
Bu salgın kontrol altına alınır ve hatta durdurulur. Bunu bilime, halka sırtını dönen, sermaye ve bir avuç azınlığı palazlandıranlar yapamaz. Biz hep birlikte yapabiliriz. Yaşamak için değiştirelim.
Her gün emekçilerin 100 yıllık kazanımları olan kıdem tazminatı, işsizlik fonu gibi hakları gasp edilmek için sermayeye teşvik yasaları hazırlanıyor. Kölece çalışma koşullarına mahkum değiliz. Değiştirelim. Emekçilere insanca yaşam. Emekçiler yönetecek.
Kadınlar, Sol Parti'de birleşelim. Hayatı değiştirelim. Özgürce ve korkusuzca yaşayabileceğimiz bir toplumsal hayatı kurmak için bu gerici rejimi birlikte değiştirelim.
Onların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini.